Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yapımı oldukça kolay ve oldukça doyurucu şahane bir pilav tarifi paylaşacağım. Umarım sizler de bu tarifi dener ve beğenirsiniz. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Tavuklu şehriye pilavı için iki adet kapya, üç dört adet yeşil biber, bir adet büyük boy soğan ve iki yüz iki yüz elli gram kadar da tavuk eti kullandım. Ben tavuğun but kısmını kullandım, daha lezzetli olduğu için. Sizler dilerseniz göğüs kısmını da kullanabilirsiniz. Tavuk etleri piştikten sonra oldukça büyüdüğü için ben minik minik doğramayı tercih ettim. Hem böylelikle pilavın içerisinde daha çok tavuk görünecektir. Şimdi hızlıca bütün tavukları doğruyorum ve pilavı pişirmeye başlıyorum. Tavayı öncesinde ısıttım ve içerisine üç yemek kaşığı ayçiçek yağı ilave ettim. Böylelikle tavuklar içerisinde hızlıca suyunu salmayacak, biraz suyu içerisine çekecekler. Şimdi tavukları da ilave ediyorum ve tavukları kavurmaya başlıyorum. Tavuklar kavrulurken diğer sebzeleri doğramaya başlayabiliriz. Ben bütün sebzeleri aynı orantıda doğramaya dikkat ettim ki yemeğin içerisinde daha güzel bir görüntü olsun. Yemek hem güzel hem de lezzetli olsun. Şimdi hızlıca soğan, kapya biber ve yeşil biberlerimi doğramaya başladım. Evet, doğranması gereken bütün malzemeleri doğradım. Şimdi iki su bardağı şehriyeyi de hazırladıktan sonra artık pilavı yapmaya başlayabiliriz. Evet, tavuk yeteri miktarda kavruldu. Mutlaka kavuralım ki daha lezzetli olsun. Şöyle bir karıştırdıktan sonra içerisine doğramış olduğum sebzeleri ilave ediyorum. Ve bir yemek kaşığı tereyağı da ilave ettikten sonra sebzeleri pişmeye bırakıyorum. Evet, sebzeler artık renk değiştirmeye ve yumuşamaya başladı. Tamamen pişmeden içerisine bir yemek kaşığı dolusu biber ve domates salçası karışımından ilave ediyorum. Bir dakika kadar da bu şekilde pişirdikten sonra şehriyesini ilave ediyorum.
Şehriyeleri tencereye ilave ettikten sonra iki üç dakika kavuralım ve sonrasında baharatları ilave edelim. Baharat olarak bir tatlı kaşığı tatlı toz biber, bir tatlı kaşığı acı pul biber ve damak zevkime göre tuz ilavesi yaptım. Karabiber ilavesi yapabilirsiniz. Ben eklemedim bu tarifte. Ve içerisine üç buçuk su bardağı kaynar su ilave ettikten sonra güzel bir karıştırdım ve en kısık ayarda küçük ocakta pilavı pişmeye bıraktım. Pilav tamamen suyunu çektikten sonra son kez karıştırıyorum ve altını kapatıp kapağını da kapattıktan sonra yarım saat kırk beş dakika kadar pilavı dinlenmeye ve demlenmeye bırakıyorum. Yarım saatin sonunda pilav yeteri miktarda demlenmişti ve tane taneydi. Şimdi güzel bir karıştırdıktan sonra bir kabın içerisine alıp sunum için hazırlıyorum. Pilavımız oldukça tane tane oldu ve lezzet açısından da gayet yerindeydi. Umarım sizler de bu tarifi benimle birlikte dener ve beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.